Çağrı, bu akşam bu suali tahlil ediyoruz.
Evet hocam.
Ne dersin? Nasıl başlayalım?
Kale C8 şah var. Şahlardan başlarsak.
Tabii şah çekiş alış tehdit derler. Şah çektik.
Hı hı.
İçeri girerse. Başka şahımız var mı Çağrı?
İçeri girebilir tabii. Vezir B6'dan, Vezir G6'dan var.
Bir boğmaca matı teması havası var gibi değil mi? Geri gelirse mat.
Aynen.
İçeri girerse çok klasik manevralar, şah çekiyoruz. Geri geldiğinde şah. Gittiğinde vezirle bir kez daha kale alınca mat. Güzel.
Hocam.
Kale C8'in güzel bir havası var aslında. Fakat böyle yaparsa
Hı hı. Tabii ki bu da var. Kaleyi aşağı inebiliriz. Kale C2 var hocam.
tabii rakibin tehdidini küçümsemeyelim. O da ciddi tehditlerle gelebilir. Vezir ayrılırsak.
Hı hı.
Şah çektik. E1.
Burada yine kaleyle şah var. Kale E2. Vezirle şah çekemiyoruz. Ben
Tamam. Kale 2. Şah F1 mi oluyor orası? Evet. Şah F1.
sanki. Burada kalıyoruz hocam bence.
Kalıyoruz gibi. Yani bir feda patlatıp devamından şeyler umabilir miyiz? Yok gibi görünüyor.
Vezir değişiriz daha bunda.
Çok iç açıcı değil ama mesela şah çektik, kaçtı. Hemen kaleye inmesek başka bir şey yapsak olmaz mı?
At fedaları bir şey vermiyor hocam.
Yani veziri bir yere çıkayım diyeceğiz ama alıp hemen şah çekiyor. Veyahut da mat pozisyonu da var tabii.
Evet. Hı. Tekrardan kale B8 yapılır mı ki?
Tamam. Şöyle, şöyle ve böyle arkadaki piyona göz dikelim.
Aynen.
Ama rakip de bunu alırsa.
Bu yeter bilmiyorum ama.
Burayı alırsa şah çekeriz. Yine kaçtı. Çok benzer oldu.
Ha, aynen. Hatta yine 7.
Ayrıca
yatayda kalsın hocam. Bizim vezir de ayrılmasın yine. Mat tehditlere devam etsin.
tabii o da var.
Önce.
Almaya da bilir. Evet, evet haklısın. Başka şeylere mi baksak?
Olur. Başka şeylere bakalım hocam.
Evet.
Bakalım.
Bir kale fedasına ne dersin Çağrı?
İlginç gözüküyor hocam aslında. C8 karesinden şah çekebiliyoruz.
Tabii böyle bir imkan doğuruyor.
Alırsa.
Bunu tahlil edebiliriz.
Hı hı.
Tabii almadan oynayabilir mi?
Önce
Bilmiyoruz. Ona da bakarız ayrıca ama evvela tabii almasına bakmalıyız. Aldı.
Hı.
Nasıl devam edelim?
Vezir C8 şah.
Vezir, tamam, vezir C8 geldik.
Gayet güzel. Hı.
Şah G1 kaçarsa hocam.
Evet.
Vezir F5'ten şah var. Güzel çaprazdan.
Çok güzel bir görüş. Yine çoba boğmaca matı teması.
Aynen.
Evet, geri gelirse zaten vezir buradan mat eder.
Hı.
İçeri giderse malum hamleler. Atın manevraları vesaire falan vezir fedasıyla mat.
Aynen.
Tamam, gayet güzel gidiyoruz. Koyduk, aldı. Vezir C8. Bu defa şah E2.
Değil. Aynen. Vezir C2 dedim buna.
C2 şah. İki hamlesi var sanki.
Hı hı. İkisine de hocam vezir E2 mat oluyor.
Mat oluyor. Evet. Öyleyse Çağrı, bizim tek bakacağımız şey beyaz için almadan bir yolu var mı?
Aynen. Almadan vezir B6 var hocam.
Vezir B6.
Bir an ben.
Şöyle diyorsun.
Aynen. Ama vezir C8 şah var yine.
Yine C8.
Veziri bir şey engellemiyor.
Vezir C8 şahtan sonra yine aynı senaryo olmaz mı?
Hı hı. Tam aynı olur. Vezir yine bir şey tutmuyor.
Başka bir şey. Mesela fille şah. Çağrı, bu bir şey değiştirir mi?
Vezirle alırız ama.
Aldık. Kaleyi de korumuş olduk. Aşağıdan bir şah daha.
Aynen. Veziri kapatabiliriz.
Ya da öyle yapmayalım o zaman. Şöyle kaleye bir bakıma saldırarak yapalım ki vezir kapattığında alırız.
Evet.
Ama yine vezir C8 gelecek en nihayetinde ama. Yine vezir kapattı diyelim.
Buna şah C8 yapalım.
Vezir kapatsa da oluyor sanki.
Olur olur.
Değil mi?
Olur olur.
Vezir kapattı.
Hı hı.
Biz burayı alamıyoruz ki. Yine şah çekişler ve devamı matla neticelenir.
Doğru. Kesinlikle.
Şu olmaz mı Çağrı? C3'e koymaya çalışsa vezirini mesela böyle.
Olur. Başka da kalesi yok hocam sanki. Kaleyi almadan vezirle.
Evet. Evet. Yine C8 şah.
Yine vezir C8 şah diyelim.
Veziri kapatırsa
At E2 çatal oluyor.
at E2 çok acımasız. Herhalde son nefesini verdi.
Aynen. Tüm yolları da bitirdik gibi hocam.
Gibi öyle görünüyor. Oynama zamanı geldi mi, ne dersin?
Bence geldi hocam. Yapabiliriz.
Garip bir hamle hakikaten. Saptırma hamlesi. Kale A7 geliyorum.
Tamamdır hocam. Gelelim.
Doğruymuş.
Aynen.
Güzel hamle.
Hı hı.
Şah çekişlere devam.
Aynen. Bence şah G1'i sorsun hocam. O vezir F5 güzeldi çünkü.
Evet.
Hı hı.
Hemen bitirdi.
Ama sormadı bile.
Hemen bitirdi Çağrı. Kontrol edelim artık, biz bakalım motordan.
Aynen.
Ama güzel fedaymış hakikaten. Değil mi? Kale A7. A7 mi oluyor? Evet, A7.
Çok hoşmuş. Bence de hocam.
Evet. Şah çektik. Vezir önüne kapatayım diyor. Fakat biz böyle denesek. Vezir kaleyi bedava verecek. Böyle devam etsin. Şah çekişler, şöyle güzel bir matla videoyu sonlandıralım. Evet.
Harika hocam.
Güzel bir mat oldu. Çağrı, tahlillik bir şey yok bence bu sualde. Ne dersin?
Çok zorunlu yollar oldu.
Evet. <laughs> Güzel bir çalışmaydı. Bir başka videoda buluşmak üzere Çağrı. Görüşürüz.
Hocam görüşürüz.